Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buzlukta taze mısırları nasıl saklayacağımızı anlatacağım. Ben de ilk defa denedim ve sonucuna gerçekten inanamadım. Daha önceden pişirerek koyuyordum. İşin aslı çok da hoşuma gitmiyordu. Yemeği tercih etmiyordum. Sadece papağanım için koyuyordum. Ona veriyordum. Bu yöntemden sonra artık sürekli yaparım. Çünkü taze alınmış darıdan hiçbir farkı olmuyor. Eğer siz de taze mısırı seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben sonucundan çok memnun kaldığım için sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi size nasıl sakladığımı anlatacağım. Darılarımızın kabuklarını tek sıra kalana kadar soyuyorum. Görüyorsunuz zaten tanelerinin üstünde tek sıra var. Poşete geçiriyorum. İster buzdolabı poşeti olur, isterse normal poşet olur. Hiç fark etmez. Hava almayacak şekilde bağlıyoruz ve buzluğumuza koyuyoruz. Ne zaman isterseniz çıkartabilirsiniz. Ben darılarımı çıkarttım. Buzlarının çözülmesini bekledim. Zaten farkındasınız, ıslak ıslak şu anda. Tamamen çözüldü buzları. Ve üzerindeki kabukları soyuyorum. Püsküllerini de temizliyorum. Ve büyükçe bir tencereye alarak süt vesaire hiçbir şey koymuyorum üzerine. Normal suyla haşlıyorum. Tanelerini görüyorsunuz, tazecik duruyorlar. Hiçbir bozulma olmamış, hiçbir koku olmamış. Sanki pazardan yeni almışız ve haşlamışız gibi. Bu şekilde temizledikten sonra direkt ocağa alacağım. Üzerini örtecek kadar suyumu koyuyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte pişiriyorum. Mutlaka deneyin. Tavsiye ederim. Ben çok memnun kaldım. Çok severek tükettim. Zaten görüyorsunuz pişen darılarımı. Umarım paylaşımımı beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ve bana destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.